Neden Mondeo almalıyız? Neden Mondeo almalıyız? Neden? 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 Şimdi burada size birkaç tane kriter söyleyeceğim. Birincisi, Mondeo kadar sessiz D segmenti bir araç yok. Bıraksın Passatçılar bu hikayeyi. Bıraksınlar yok aracımız sessizdi falan. Mondeo kadar sessiz, darbe emişi bu kadar güzel olan, darbe emişi bu kadar güzel olan, virajı bu kadar iyi alan. Ya yolda o kadar Passat'la Superb ile karşılaşıyoruz. Bir tanesi bizim girdiğimiz hızda hadi o viraja girsin. Niye viraja gelince frene basıyorsunuz arkadaş? Bırakın bu ayakları. Mondeo kadar iyi viraj alan araba D segmentinin içerisinde birçok araç kullanan birisiyim. Çok aracım oldu. Mercedes'im de oldu, BMW'm de oldu, Passat'ımız da oldu. Yani birçok aracı kullandım. Hiçbirisi bu kadar güzel viraj almıyor. Bu kadar güzel viraj alan bir araç neredeyse yok diyebilirim. Ford bu konuda kendisini ispatlamış bir markadır. Bunun yanında kendi kendine park özelliği titanyumlarda standart olan bir araç. Efendim işte Sync özellikle multimedya ekranı mükemmel. Özellikle Sync 3'te takılıysa CarPlay özellikle bir ekranınız var. Neden böyle bir Mondeo'yu almayayım? Adaptif LED far da takılıysa mükemmel bir far ki böyle bir fara bir başka marka neredeyse Insignia hariç onlardaki Matrix farlar vardı. Onlar hariç neredeyse böyle bir fara sahip olan başka bir araç yok. Ve şunu söyleyeyim. Bugün 2015 model Tekno paket sunroof, işte adaptif LED farlı bir Mondeo'yu 280 bin TL civarında alırsınız. Bu özelliklerde bana bir araç söyleyin 280 bin TL'ye alabileceğiniz. D segmenti, konforlu, sessiz, bastığınız zaman giden, mükemmel performansa sahip bir araç söyleyin. Bu kadar güzel görünüşe sahip. Ve bugün Tekno paketli bir araç aldınız örneğin. Araçta şerit takip var, ön cam rezistansı var, arka emniyet kemerlerinde hava yastığı var. Böyle bir araç söyleyin. 365, 360 derece park sistemi olan bir araç. Her tarafı park sensörü, BMW'lerinkinden bile neredeyse iyi çalışıyor. Dijital klimaya sahip bir araç. Hayalet ekranını zaten söyledim. Yani bu özelliklere sahip. Çift cama sahip. Bakın çift cama sahip. Arka camlarında makam perdesi olan, arka diz mesafesi uzun olan, yani böyle kalıplı, güzel başka bir araç bu fiyatlarda alamazsınız. Kronik bir arızası neredeyse yok denilecek kadar az olan bir araç. Korkmadan alacağınız bir araç. Bu sebeplerden dolayı Mondeo alınır mı? Kesinlikle alınır. Kesinlikle alınır.